Amerika Birleşik Devletleri yaptırım uygulamakla tehdit etti ama Türkiye'nin hiç umrunda olmadı. İşte Amerika'yı kudurtan budur. Kendine güvenen bir Türkiye ve kendi bildiğini okuyan bir Türkiye var karşısında. Türkiye tabii ki de Amerika'yı dinlemedi ve ikinci parti S-400'leri almaya karar verdi.
Ondan sonra Patriot'ı niye bizden almadınız da gittiniz S-400'ü aldınız diyor.
Rus askeri ihracat şirketi Rosoboronexport'un genel direktörü Alexander Miheyev, Türkiye'ye yeni bir parti S-400 sevkiyatını içeren anlaşmanın yakında imzalanacağını söyledi. Miheyev, Türkiye'ye yapılması planlanan ikinci parti S-400 sevkiyatına ilişkin bir soru karşısında, S-400 hava savunma sistemine gelince görüşmeler devam ediyor. Görüşmelerin son aşamasında olduğumuzu söyleyebilirim. Yakında partnerlerimizle bunu resmileştirip anlaşmayı imzalayacağız dedi.
F-35 vermiyor musunuz? Peki. Biz kusura bakmayın. O konuda da yine tedbirlerimizi alırız, başka yerlere döneriz.
Amerika sürekli bu konuda Türkiye'yi tehdit etmekte. Ama Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Amerika'ya ağzının payını her seferinde veriyor. Amerika son olarak S-400'ler sebebiyle Türkiye'ye geçtiğimiz aylarda CAATSA yaptırımları uygulamıştı. Ama hiç merak etmeyin, bu Türkiye'yi daha da güçlü yapacaktır. Türkiye'nin bir karşılık vermesi durumunda eğer Amerika bu meseleyi tırmandırıp yeni yaptırımları devreye sokarsa o zaman bir krize dönüşebilir. Ancak bu haliyle aslında Türkiye S-400'leri almaktan vazgeçmeyerek kendi güvenliğini önemsediğini Amerika'ya göstermiş oldu. Türkiye'nin F-35 programından çıkarılması zaten bir yaptırımdı. Dolayısıyla Türkiye'nin buna hazırlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Uzun yıllardır orta ve uzun menzilli hava savunmamız için kendi müttefiklerimizden istediğimiz füze sistemlerinin verilmemesinin ardından S-400'leri aldıktan sonra da yeni bir kriz ortaya çıktı. Türkiye'den geri adım atmasını isteyen Amerika, Türkiye'ye zarar verecek, Türkiye'nin güvenliğini tehdit edecek her türlü konuda geri adım atmayı reddediyor. Dolayısıyla bizim Amerika ile temelden bir uyuşma sağlamamız neredeyse imkansız. Amerika S-400'leri bahane ederek savunma sanayini geliştirmene gerek yok. Biz sana ne kadar verirsek o kadar güçlü olacaksın diyor. Yani güç ayarın bende olacak diyor. Dolayısıyla stratejik silahlara, kendini savunacak gelişmiş savunma sistemlerine benim iznim olmadan, benim silahlarım olmadan sahip olamazsın diyor. Eğer dik duran, amacından vazgeçmeyen, doğru bildiğini söylemekten çekinmeyen ve uygulayan Türkiye olursa en sonunda bir şekilde bizimle masaya oturmak zorunda kalacaklar. Yoksa emperyalizme verilen her taviz başka bir tavizin habercisi olacaktır.
S-400'ün yalnızca ülke içi değil, sınır ötesi bir güvenlik oluşturacağına işaret eden Türkiye, kendi savunmasının bir ölçüde Avrupa savunması olacağının görülmesini umuyor. Avrupa Birliği üyesi olan Yunanistan'ın 1999 ve 2004 yıllarında Rusya ile ortak ve alçak irtifa hava savunma sistemleri satın almak için yeni anlaşmaları imzalaması ve hala günümüzde Yunanistan'ın hava savunma sisteminin entegre bir parçası olması tartışmaya kapalıyken, hala Avrupa Birliği üyesi olarak kabul edilmemiş bir Türkiye'nin S-400'le ilgili kararlı duruşu neden sorgulanıyor? Özellikle Suriye'de devam eden askeri hareketlilik ve kısa zaman önce İsrail ile Filistin arasında yaşanan füze gerilimi, bu bölgeye en yakın ülkelerden biri olan Türkiye'yi geleceğe dair daha sıkı önlemler almaya zorluyor. Askeri uzmanlarsa S-400'ün dünya üstündeki en güvenilir savunma sistemi olduğu konusunda neredeyse hemfikirler. NATO müttefikleri Türkiye ve Amerika arasındaki bağlar 2019'da Ankara'nın gelişmiş S-400 Rus hava savunma sistemini satın alması üzerine ciddi şekilde gerildi ve Washington Türkiye'yi F-35 Lightning II jet programından çıkarmaya sevk etti. Amerika, sistemin Rusya tarafından Lockheed Martin F-35 jetlerine ilişkin gizli bilgileri elde etmek için kullanılabileceğini ve NATO sistemiyle uyumlu olmadığını savundu. Ancak Türkiye S-400'ün NATO sistemlerine entegre edilmeyeceğini ve ittifak için bir tehdit oluşturmayacağı konusunda ısrarını sürdürdü. Türkiye yalnızca Amerika değil, diğer NATO üyesi ülkeleri de caydırıcı bir kuvvet olarak tasarlanan S-400'lerin savunmada konuşlandırılmadığı durumda meydana gelebilecek olasılıklar konusunda bilgilendirmek istiyor. Güçlü savunma sisteminin yalnızca ülke içi değil, sınır ötesi bir güvenlik oluşturacağına işaret eden Türkiye, kendi savunmasının bir ölçüde Avrupa savunması olacağı gerçeğinin görülmesini umuyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 14 Haziran 2021 tarihli NATO Liderleri Zirvesi'nin oturum aralarında Başkan Joe Biden'la yaptığı ilk yüz yüze ikili görüşmenin ardından gerek Cumhurbaşkanlığı ve gerekse askeri düzeyde Ankara'nın Moskova ile S-400 füze sistemi için yaptığı anlaşmadan geri adım atmadığı ya da atacağı yönünde herhangi bir açıklama yapılmadı. Ötesi, gerek Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve gerekse üst düzey yetkililer S-400 anlaşmasından geri adım atılmadığını, ancak Amerika'nın da bu konudaki kaygılarını gidermek için çalışmalarını sürdürdüklerini vurguluyorlar. Türkiye, S-400'leri hava savunma sistemine entegre etmekte kararlı olması gerçeğiyle artık Washington ve diğer NATO ülkelerinin yüzleşmesi gerektiğine inanıyor. Kurulacak ortak çalışma gruplarıyla soru işaretlerinin tamamen ortadan kaldırmayı hedefleyen Türkiye, ortaya çıkacak pürüzlerinde diplomatik görüşmelerle kolaylıkla aşılabileceğine güveniyor. Sovyet yapımı S-300'ler de dahil olmak üzere son teknoloji S-400 cihazının öncülleri ülke çapında bir uçaksavar sisteminin parçası olarak tasarlandı.
S-400'ler bağımsız olarak çalışabilme avantajına sahip ve bu özelliğiyle NATO'nun savunma ağıyla entegre olmadan kullanılmasına izin veren özellikte bulunuyor. Askeri harcama programında kıdemli araştırmacı Simon Wezeman, S-400'ün daha geniş bir savunma kompleksine dahil edilmesinin büyük avantajlar sağlayacağını ve onu daha da etkili hale getireceğini söylüyor. Örneğin Rus ordusu ek bir orta menzilli savunma sistemi olan Pantsir S-1 ile S-400'ü düşman hava saldırılarından koruyor. Türkiye'nin bulunduğu konum itibarıyla askeri politikası gereği S-400 sistemiyle savunmasını çeşitlendirmesi gerektiği uzmanlar tarafından sürekli altı çizilen bir gerçek. Ayrıca Amerika ve NATO'nun da bilebileceği gibi bir savunma sistemi olarak tasarlanan S-400'ler saldırı amaçlı kullanılamıyor. Türkiye ise bir saldırı özelliği bulunmayan S-400'leri kullanarak güçlü bir savunma sistemi kurmasına yönelik tepkilerde yanlış bir iş yaptığına yönelik daha güçlü argümanların ortaya konulmasını, aksi takdirde uyguladığı stratejinin kararlılığında ısrarlı olacağını vurguluyor. Rusya'nın askeri ihracat şirketi Rosoboronexport'un CEO'su Alexander Mikeyev'in Türkiye ve Rusya arasındaki yeni anlaşmanın sona yaklaştığını söylemesinin ardından gözler Ankara-Moskova hattındaki ikinci S-400 anlaşmasına çevrildi. İkinci anlaşmanın henüz netlik kazanmadığı ancak Ankara ve Moskova'nın anlaşmaya çok yakın olduğu öğrenilirken görüşmelerin devam ettiği ve S-400'ün ikinci paketinin Türkiye'ye teslim edilen ilk partiden farklı olacağı ifade ediliyor. Türkiye'ye geçtiğimiz yıl getirilen ilk partinin doğrudan alım şeklinde olduğuna dikkat çeken güvenlik kaynakları, yeni S-400 paketinde teknoloji transferiyle birlikte ortak üretim süreçlerinin de başlayacağına işaret ediyor. Bu süreçte S-400'ün ortak üretimi, teknoloji paylaşımı, yazılım entegrasyonu gibi bir dizi yerlileştirme adımlarının atılacağı belirtiliyor. S-400 ikinci partinin birinci sistem gibi olmayacağını dile getiren kaynaklar, ikinci sistemin tedarikinde çok sayıda detay olduğunu, ödemeden teslimat takvimine ve teknik işbirliğine varana kadar çok sayıda detayın görüşüldüğü bir süreç olduğunu aktardı. Ortak üretim kapsamında S-400 füzelerinin bir kısmının Türkiye'de üretilmesinin de gündemde olduğu ifade ediliyor. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir geçtiğimiz aylarda yaptığı açıklamada, malumunuz bu projede ortak üretim, teknoloji transferi ve belirli konuların yerlileştirilmesiyle ilgili kavramlar var. Bunların detaylarını karşı tarafla bir müddettir çalışıyoruz. Ortak üretim konusundaki hassasiyetimizden dolayı teslim alacağımız füzelerin bir kısmının Türkiye'de yapılması, imal edilmesi ve teknoloji transferleriyle ilgili çalışmalar devam ettiği için bu takvim biraz oynayabilir diye konuşmuştu. Türkiye'ye bugüne kadar 4 bölükten oluşan 2 adet S-400 sistemi tedarik edildi. Rus askeri yapılanmasına göre bir hava savunma bölüğü 9 bataryadan oluşuyor. 4 bölükteki batarya sayısı 36 olacak. S-400'lerin bir bataryası rampa, radar ve komuta merkezi olmak üzere 3 mobil araçtan oluşuyor.
Her bir sistemde 72 olmak üzere iki sistemde toplam 144 füze olacak. Ayrıca 48 yedek füze bulunacak. Böylece toplamda 192 füze teslim edilecek. Füze menzili yaklaşık 400 kilometre olan S-400'ler 185 kilometre yükseklikteki hedefleri vurabiliyor. Sistem 600 kilometre uzaklıktaki hedefleri algılıyor ve 10 saniyeden az sürede hedefe tepki verebiliyor.